Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, her gün olduğu gibi bugün de yine yoğun bir gündem. Hem içeride hem de dışarıdan bir sürü veri var elimizde. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, Antalya'daki diplomasi masasından somut çözüm çıkmadı gibi görünüyor. Diğer taraftan Amerika'da enflasyon rakamları açıklandı. Avrupa Merkez Bankası da politika faizini açıkladı. Dışarıda da yine bir sürü elimizde rakam var. İçeride onları da konuşacağız. Dışarıyla başlayalım.
Tabii.
Ne dersiniz?
Dışarıyla başlayalım, içeri gelelim. Buyurun.
Peki, tamam. Enflasyon açıklandı dedik. Şubat'ta 7.9'a yükseldi yıllık enflasyon Amerika'da. Avrupa Merkez Bankası da pas geçti, faizini değiştirmedi, sıfır seviyesinde tuttu ama oldukça da şahin mesajlar verildi.
Eskisine göre şahin mesajlar verdi ama bu enflasyon ve piyasaları etkileyecek bir durum değil. Avrupa enflasyondan şu an korkuyor ama tedbir alıp almayacağını net olarak açıklamadı. Enflasyon biliyorsunuz geçmişte açıklandı, 5.8'de şeyde daha da yüksek çıkacak. Orta vadede enflasyonun yükseleceğini kabul ettiler. Uzun vadede de düşüreceğiz diyorlar. Uzun vadede tabii belirsizlik. Orta vade belirli. Şimdi dünyada ben bugün bütün emtia fiyatlarına baktım. Emtia fiyatlarının hemen hemen hepsi yukarıda.
Hı hı.
Yani önceki güne göre bir ara verdi. Bu Antalya'daki toplantıyla ilgili. Antalya'daki toplantı sonrasında emtia fiyatları petrol de dahil tekrar çıktı. Brent petrol yeniden 117 dolarları gördü. Yukarı doğru gidecek gibi duruyor.
Evet.
Eğer Avrupa Birliği petrol alımını kısacağım ya da ambargoya katılmış olsaydı şu an petrol 180 doları geçerdi. Bu kesin.
Hı hı.
Ama önümüzdeki günlerde bu çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Neden gelmiyor? Şöyle anlatayım. Her ne kadar kısa vadede olmasa da diyelim ki Ukrayna ve Rusya 2 ay sonra barıştı. Ona rağmen Rusya yaptırımlar devam edeceği için, yani Amerika'nın ve İngiltere'nin yaptırımları devam edeceği için petrol özellikle enerji konusunda enerji kıtlığı olacak dünyada ve bu kıtlıkta piyasa yukarı çıkacak.
Hı hı.
Rusya ambargonun kısa vadede bitmesi beklenmiyor. O beklenmemesinden dolayı da bütün emtia fiyatları yükseliyor.
Evet.
Şimdi Rusya dedi ki siz bana yaptırım yapıyorsunuz, ben de size yapıyorum dedi. Bakın dedi, emtia satışlarını durdururum. Gıda satışlarını da durduruyorum Avrupa'ya dedi. 200 mal kaleminde.
Evet.
Ben dedi vermeyeceğim. İşte elektrik piyasasında var.
Yalnız Bayram Bey, Avrupa dediniz ama sadece Avrasya Ekonomik Birliği ülkeleri dışındaki ülkelerden bahsediyor. Biz de Avrupa Ekonomik Birliği ülkesi değiliz.
Evet.
Yani yaptırımlar bize de mi uygulanacak?
Hayır, bize uygulanmayacak şeyin, Rusya'nın yaptırımları bizi kapsamıyor. Eğer onu kapsasaydı şu an yaklaşık 10 gemi ürün geliyor Türkiye'ye, gıda ürünü geliyor. Bunların için 4 tanesi yağ bildiğim kadarıyla onu Kırım'dan, Anzak Boğazı'ndan çıkarmayabilirdi.
Şu an biz o kapsam içerisinde değiliz. Yani Rusya'nın kapsamı içerisinde değiliz. O bizim için iyi bir şey ama sonuçta fiyatlar yükseliyor. Değişen bir şey yok. Malı bulacağız ama fiyatı yüksek. Şimdi sıkıntı burada başlıyor. İşte bunu birebir pazarlıklara nereye indirebilir? Uzun vadeli bağlantıları nereye indirebilir? Türkiye'nin bunu iyi hesaplaması lazım. Ankara'nın bunu iyi hesaplaması lazım. Aksi takdirde bizdeki enflasyon çok uçar. Şöyle bir örnek vereyim. Şimdi dünyada enflasyondan hadi petrolden gidelim. Enerjiden, enerji en önemli kalem. Son bir yılda petrol fiyatlarındaki artış %77. Dolar bazında dünyadaki artış %77. Bizde %239. Arada çok büyük fark var.
Evet.
Demek ki 239'dan 77'yi çıkartın. Geri kalan enflasyon bizim kendi enflasyonumuz. Yani Ankara'nın finansal açıklarından kaynaklanan enflasyon.
Doğru.
Yani yanlış ekonomi yönetiminden kaynaklanan enflasyon. Çok net. Dolayısıyla bu petroldeki bu artış Ankara'nın kendi maliyetten gelen artış. Yani yanlış yönetimden gelen artış. Dolayısıyla bu enflasyon otomatik olarak yükseliyor. Çünkü petrolün ve petrol ürünleri taşımacılık dahil girmediği hiçbir sektör yok.
Hı hı. Evet.
Plastiğinden bilmem nesinden iğnesinden ipliğine kadar her şeyde var petrol. Petrol ürünleri de var. Dolayısıyla bizim enflasyonumuzun ana nedeni diğer ülkelerden ayrışmak. Mesela işte Avrupa Birliği'ne 5.8 Şubat ayı, Amerika'da 7.9. Peki bizde niye %54.4 ya da gerçeği neden %100'ün üzerinde? Baktığın zaman aradaki fark tamamen yönetimsel fark, yönetimsel sıkıntılardan kaynaklı.
Hı hı.
Şimdi Amerika'da da dedik ki enflasyon yüksek çıkacak, 8'lere geldi şimdi 7.9. Mayıs'ta muhtemelen Nisan açıklanacak. Mayıs enflasyonu da muhtemelen çift haneli rakamlara doğru gidiyor. Şimdi dünyada bir kafa karışıklığı var. Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın açıklamalarını da izledim. Christine Lagarde'ın. Kafa karışıklığı şu, Lagarde'da Fed'de kafa karışıklığı acaba nasıl bir tedbir alsak diyor korkular var. Diyorlar ki hala enflasyon ve büyüme ve işsizlik konusunda sıkıntılarımız var diyor. Dolayısıyla faiz artımından kaçmaya çalışıyorlar. Ama bunu yaparsan da fakirleşme başlıyor.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla burada bir açmazlar var.
Evet.
Bütün açıklama okuduğum zaman kafaları net değil. Evet diyorlar, enflasyon yükselecek. Peki enflasyon yükselecekse faizlerde bir oynama yapacak mısın? Değil. Çünkü diyor talep düşer, yatırımlar düşer, büyüme düşer diyor. Onu yapmazsa o zaman enflasyonu saldım ben diyor. Şimdi bu o demek.
Hı hı.
Şimdi aynı şey Amerika'da da var. Onun için ben hep söylüyorum. Amerika'nın mevcut Fed'in politikaları enflasyonu Amerika'da çift haneli getirecek. 70'li yıllarda işte 20'lerde falandı. Aynı hanelere doğru tekrar gidecek gibi görünüyor. Avrupa Birliği'nde maalesef enflasyon çift haneli rakamlara doğru gelecek.
Evet.
İsteseler de gelecek, istemeseler de gelecek. Çünkü Rusya'nın koyduğu 200 mal grubundaki ambargo ki sanayi ara malları bunlar Avrupa için.
O 200 mal grubu Avrupa'da enflasyonu yükselecek, emtia fiyatları da yükselecek. Avrupa'da da enflasyon çift haneli doğru, rakamlara doğru gidiyor. Daha geç gelir Temmuz, Ağustos gibi ama orada da yansıyacak kesin. Lagarde de zaten bunu kabul etmiş durumda. Evet diyor, orta vadede enflasyon yükselecek. Yani önümüzdeki bir yıl, 2 yıl yükselecek gibi görünüyor diyor.
Evet.
Şimdi bütün bunları toplayıp Türkiye'ye döndüğünüz zaman Türkiye'de pozisyon biraz daha farklı.
Evet.
Bir kere ekonomi yönetimi çok ciddi sorunlu.
Hı hı.
Yani yönetemiyoruz ekonomi. Şu an ekonomi yönetilemiyor. Tek yaptıkları şey arka kapıdan dolar satmak. Bunda ekonomi yürümüyor ki.
Arka kapıdan dolar satılıyor ama 15'i zorluyor dolar şu anda da.
Ama Ebru Hanım bir yere gelince dikiş tutmuyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bir yere gelince dikiş tutmuyor. Bak Lagarde'ın açıklamaları ve geçmişteki yapılan açıklamalar dolar euroyu 1.17'den 1.10'a hatta 1.9'lara kadar 1.10'un bile altına çekti. Şimdi yavaş yavaş minik minik toparlanmalar başladı. Ama Amerika faiz artırırsa dolar euro paritesi tekrar 1.10'un altına iner. Şimdi 0.25 gelirse 1.10'un altına iner. Çünkü şu an Christine Lagarde henüz faize artış gelecek aylardaki toplantılarda faiz artışı yapacağına ilişkin bir sinyal vermedi. Herkes şahinleşti ama o şahinleşti.
Evet, sadece varlık alımlarıyla alakalı, evet. Varlık alımları.
Varlık alımlarıyla ilgili açıklamalar var ama onlar yani bunu şahinleşme diyor. Çünkü bugüne kadar hiç bundan sözü bile etmiyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama bu Euro'yu toparlayacak bir sistem değil.
Evet.
Dolayısıyla Avrupa'da sıkıntı bu anlamda büyük. Bu bize de bir finansman oradan sağladığımız için. İki, yarı mamul ve ana ham maddeleri oradan aldığımız ve dünyanın değişik ülkelerine tedarik ettiğimiz için ve %83 orasında bağımlı olduğumuz için ithalatımızın %83.4'ü sanayi ara malları, bize bu dışarıdaki enflasyon gelecek.
Hı hı.
Bunun üzerine bir de içerideki yönetimsel sıkıntıyı koyduğumuz zaman Türkiye'de enflasyonun 85-90'lara gelmesi önümüzdeki aylarda.
3 haneleri bile görmemiz kuvvetle muhtemel.
Yani işten bile, evet, işten bile değil.
Evet.
Yani hani ben bile Mayıs diyordum yani pik nokta ama Mayıs'ta geçeceğiz gibi görünüyor pik noktada. Yani Haziran'da falan da yükselecek gibi görünüyor. Yani maalesef bu çok ciddi sıkıntı yani. Ve bu Türk lirasının değer kaybetmesine neden oluyor.
Evet.
İnsanlarımızın fakirleşmesine sebep oluyor. Ve buna hiçbir tedbir alınmıyor. Bu baskı işte şu an tutmadığı için ne oluyor? Dolar yukarı doğru gidiyor. Altın yukarı doğru gidiyor. Dünyada da bakın yine söylüyorum, altın kalın kalın çizelim. Dünyada da altın ve benzeri emtialar, metal emtialar sürekli yükseliyor. Bakın bugün demire yaklaşık 15 dolar tonuna zam geldi Türkiye'de.
Hı hı.
Bugün firmalar açıkladı. Kardemir açıkladı, işte İçtaş açıkladı. 10 dolar civarında zam geldi. Biz şuna bakmıyoruz. Yani diyorlar ki biz ürün var Türkiye'de. Ürün var da parayla alamıyorum ki, ne işime yarıyor?
Evet.
Paramız yetmiyor ki. Yani herkes fiyat artışlarını ürün yokluğuna bağlı. Hayır efendim, ürün var. Ürünün bir dışarıdaki fiyat artışı var. Bir de Türkiye'ye geldiği zaman Türkiye'nin yönetsel problemleri, Türk lirasının değer kaybetmesinden dolayı bir artış daha geliyor. Katmerli geliyor. Ya hiç kimse dönüp kendine bakmıyor. Ya biz ne yapıyoruz? Niye bu ürün Avrupa'da enflasyon 5.8, kardeşim çıktığında 6.2 falan çıkacak muhtemelen. Mart'ta. Amerika'da niye 7.9? Başka ülkelerde neden onun altında da bizde 50'lerde 60'larda hiç kimse bunu sormuyor.
Evet.
Vay mal yok mal var. Ya mal yok demiyor ki kimse. Malı alamadıktan sonra, satın alamadıktan sonra ne anlamı var?
Olmuş olmasının hiçbir anlamı yok. Doğru.
Hiçbir anlamı yok. Alamıyoruz çünkü yani. Şimdi bunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Bakın bugün inşaat fiyatları da açıklandı. İnşaat maliyet enflasyonu da açıklandı.
Hı hı.
%79.9 ya.
Evet.
Yani bir de şu var. Konut dışı inşaatlarda daha büyük artış var. %106.4.
Evet.
%106.4 konut dışı inşaatlarda. Yani kamunun ihale ettiği yollar, köprüler vesaireler var ya. Orada %106.4.
Evet. Yollar, köprüler demişken kamunun döviz açığı da açıklandı. Şubat'ta 207.4 milyar dolarla yeni bir rekor tazelemiş olduk. Tabii bunların içinde en korkutucusu da şu galiba, yap işlet devretler de dahil değil buna Bayram Bey. Yani o geçiş garantili yollarımız falan buna dahil değil.
Maalesef sıkıntı çok büyük. Eksi rezerv de artıyor. Sanıyorum eğer hafızam yanıltmıyorsa 2.9 milyar dolar civarında Merkez Bankası'nın toplam rezervinde de düşüş var. Önümüzdeki aylarda bu düşüş de devam edecek.
Hı hı.
Hani ihracatçıların %25'lerini almalarına rağmen oluk gibi harcandığı için. Yani fütursuzca para harcandığı için. Toplanan kaynaklar fütursuzca dağıtıldığı için maalesef bunun bedelini halk olarak ağır ödüyoruz. Türkiye ülke olarak ağır ödüyoruz. Yani halen de bunu Ankara'da yönetenler neden görmüyor ya da neden görmek istemiyor bunu çözmüş değilim, anlamış değilim. Gerçekten anlamış değilim. Önümüzdeki günlerde bakın bu sıkıntı katlayarak büyüyecek. Daha da büyüyecek. Yani bu enflasyon baskı yapacak, Türk lirasına değer kaybettirecek.
Evet, doğrudur.
Çünkü dolara müdahale edecek paran kalmayacak. Yani o dolara müdahale edecek paran kalmayacak. Ha bunu neden görmek istemiyorlar bunu anlamış değilim yani Ebru Hanım.
Evet. Biz sürekli anlatmaya çalışıyoruz. Sizin gerçekten dilinizde tüy bitti ama <laughs> nedense yani sizin gibi pek çok ekonomist de anlatıyor ama anlamamakta da kararlılar. Peki ben çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.